Yönetim kurulu üyesi ve yönetim kurulu şey genel müdürü, otelin genel müdürü, El, yönetim kurulu üyesi Elif Aras ve genel müdür Emir Aras benim karımla kızımın odasının önünden sessizce imtina ede ede uyandırmamak için sessizce önlerinden geçip gidip kendi kızlarını ve canlarını kurtarıyorlar ve benim kızım da karım orada hayatlarını teslim ettiler.
Emir, Emir Aras. Uyandırmamak.
Başa dönüyorum.
Başa dönelim.
E, lobide eşimle kızım varken tabii bütün yönetim kurulu üyeleri ve genel müdür orada oturuyorlar.
Oturuyor.
Hatta e, diğer yönetim kurulu başkanı da muz yiyordu.
Siz diyorsunuz ki bana otelin sahipleri aynı konumda başka bir otelin lobisinde muz yiyor mu diyorsunuz?
Evet. O, o, efendim ne olacak? Kurum kuruluşların başında olanlar da sporunu ve kahvesini yapıp öyle geldiler.
İşte yani
Yani otel sahiplerinin böyle yapmasına da şaşırmamak lazım. Balık baştan kokuyor.